Merhaba, fiziksel öz savunmaya dair çeşitli kavramlar ve ipuçlarını ele alacağımız bu video serimize hoş geldiniz. İlk videoda fiziksel öz savunmayı anlamada önemli yeri olan bazı kavramları ele alacağız. Fiziksel öz savunmada mesafe ve denge kavramlarını bilmek kendimizi daha iyi savunmamızı sağlar. İlk olarak mesafe kavramına bir göz atalım. Güçlendirici fiziksel öz savunmada siz ve saldırgana göre beş tür mesafe vardır. Peki neden siz ve saldırgana göre? Çünkü olası bir saldırı anında kendinizi korumak için saldırganla aranızdaki mesafeye göre vücudunuzun ona en yakın kısmını veya herhangi bir aracı kullanırız. Peki bahsi geçen bu beş mesafe nedir? Tekme, yumruk, diz ve dirsek, tutma ve burkma ve yer mesafesi. Öz savunmada bir diğer önemli kavram ise ellerin duruşu ve korunmasıdır. Pasif, hazır ve aktif olmak üzere üç farklı el pozisyonu vardır. Nötr bir beden duruşundan vücut ağırlığı iki bacağa eşit bir şekilde dağıtılmış olan dengeli bir duruşa doğru bu pozisyonun pratiğini yaptığınız takdirde koordinasyonunuz ve tepki verme süreniz artabilir. Ellerinizi vücudunuzun önünde tutarken şunlara dikkat etmeyi unutmayın. Ellerinizden biri solar plexusun önünde, diğeri onun önünde olacak şekilde bedeninizin merkez çizgisini sardığına emin olun. Bunu yaparken bedeniniz kolayca kapana kıstırılabilecek kadar yakın veya önünüzden çok uzak olmadığına dikkat edin. Kollarınızı hiçbir zaman tamamen uzatmayın. Her zaman omuzlarınız düşük ve dirsekleriniz bedeninize yapışık değil ama yakın olsun. Ayrıca ayaklarımızı dengede tutabilmemiz gerekiyor. Bu nedenle denge egzersizlerinin pratiğini özellikle bir partnere veya yaklaşmakta olan bir güce karşı ne kadar uygularsak o kadar dengemiz güçlenir. Denge hakkında anlaşılması gereken ilk ve en önemli kavram ağırlık merkezidir. Ağırlık merkezi erkeklerde alt karın bölgesinde, kadınlarda ise vücudun daha altında kalçalarda yer alır. Elbette ki sabit bir şekilde dururken dengeyi korumak çok daha kolaydır. Ancak herhangi bir saldırıya karşı kendimizi savunurken iyi bir dengeye sahip olmak için ağırlık merkezinin kontrolünü elimizde tutabilmemiz gerekiyor. Buradaki temel mantık, hareket halindeyken dahi yaklaşan saldırıları saptırsak da beden ve zemin ilişkisini her daim güçlü tutmaktır. Bu da ağırlık merkezinden bağımsız düşünülemez. Ancak dizleri büküp ağırlık merkezini hareket ettirerek beden ve zemin ilişkisini güçlü tutabilirsiniz. Son olarak hem eğlenceli hem de tek başına uygulanması kolay olan bazı egzersizleri göstermek istiyoruz. Bu egzersizleri düzenli bir şekilde yapmak fiziksel öz savunma becerilerinizi geliştirir, aynı zamanda olası bir saldırı ihtimaline karşı formda kalmanızı sağlar.